Evet arkadaşlar, biraz oynadık.
Arkadaşlar oynadık.
Sema biraz şey yaptı.
Kurcaladı da o yüzden kapattık.
Evet.
O yüzden yarıdan devam ediyoruz.
Evet.
on beşinci dakikadayız.
Evet.
Daha şey çok değil.
Evet yani.
Çok hoşuma gidiyorum. Bundan...
Hadi.
Hayır.
Kaleci faul yaptı sana aslında değil mi?
Bence de. Üç kişi daldılar bana. Maçta tek kişi de. Oo, ne oldu?
Ne oldu?
Kim yaptı şey? Adam mı?
Ya ben kafa vurdum ama.
Birisi adamı tutsun. Oo, kaymaya çalıştım, olmadı. Kayamıyorum.
Bak ben de kaydım daha demin arkadaşlar.
Adam. Adamdan mı çıktı?
Sanırım. Ben şu oyuncu tutuyorum.
Ya o adama vuruyordu da ben de oraya gidiyordum. Ne yaptı adam, kendini nasıl koydu?
Hadi. Gidiyor.
Pas pas pas. Pas.
Dur. Attım. Yok, offside'dasın.
Pas. Pas. Bir şey olmaz.
Offside'da. Of, nasıl kurtardı onu?
Hayır. Tam öbür işte adam oradaydı. Offside olmasam belki orada atardım.
Evet.
Orada pas da atardım zaten. Olsun, bundan da atarım.
Mükemmel orta.
Oo!
Nasıl?
Kaleci attı baksana.
Hadi iki böyle istersen.
Ya.
Ver. Bak gole gidiyor.
Bana da verebilirsin.
Ya şut çekmedik ya. Neyse. Gol attık arkadaşlar.
Sen şutta mı çarptın vurdun?
Evet.
Tamam, bir sıfır.
Aa, Karim Benzema. Kaleci Benzema.
Kaleci Benzema. Aha.
Çok mantıklı.
O ne oluyor? Ben yerden gidiyor diye gördüm onu.
Ben yukarıdan gidiyor diye.
Nasıl oldu? Şu adam olacak. Bak. Oo! Adama gelmeden vurdum, gördün mü? Sen basmadığın anda ya. Adama gelmeden şöyle adama şöyle şöyle vurdum. Görsen çok güzeldi.
Ver.
Hayır.
Kaleci Benzema.
Alamadım ki böyle.
Kaleci Benzema. Benzema bu kaleci Benzema.
Oo. Hayır.
<coughs> Kendi kaleci kendi kaleci. Hatırladınız mı arkadaşlar?
Evet. Bak ben direği koruyorum.
Aha arkadaşlar.
Aa, onu ben vurdum şeye sana doğru.
Evet.
Hadi hayır.
Yes.
Öndeyim.
Dur. Sana orta açabilirim hiç.
Aç aç.
Dur, offside'dasın. Tamam.
Oo! Uy, çok güzel.
İkinci golü.
İkinci golü alıştım artık. Gel bakalım bakalım, çok güzel attım ha kafayla. Güzel attım. Bakın bakın şimdi. Attım Ahmet çok. Çok güzel artık atmaya başladım.
Arkadaşlar bu atmaya bak ama benim sayımı geçemez.
Bakın bakın. Bakın.
Bak şu nasıl şöyle zıplayıp kafayla vurdum.
Aa, ama ben de çok güzel orta açmadım mı?
Evet onu sen çok güzel açtın. Hep ben sana öyle açıyordum, artık sen bana açıyorsun.
Evet.
Evet, ama çok güzel çoğalıyor. Değil mi?
Evet.
Atmaya başladık.
İkimiz de gol attık.
Evet. Bir ilk golü sen attın, ikinci golü ben attım değil mi?
Evet.
Oo! Gol!
Oo!
Doldu bana adam. Değil mi?
Gel buraya. Gel buraya Marcelo bakayım.
Gol! <laughs> Ne oldu gördün mü?
Orta, orta. Orta açacağım.
Aç, aç.
Ya offside.
Ay.
Offside.
Elime mi değdi orada bir şey oldu orada bir şey.
Offside, offside, offside.
Adam yapmış, adam da yapmış, adam da geçmiş. Ama <laughs> kafanı geriye doğru atmış. Hızlıdan geriye doğru gitti.
Akıl, akıl, akıl. Onda akıl var değil mi arkadaşlar?
İnşallah aşağı pas verir. Hayır. Olmadı.
Arkadaşlar bu yine gol atıyor.
<laughs> Ne? Nereye gitti?
Aha. Ben direkt koyayım.
Ben o, o, bundan önceki bir şeyde. Alex, hadi git Ahmet. Ahmet. Arkandan koşuyorum da gözükmüyorum. Arkadayım ama. Bakın.
Ya biraz çok oyuncu geldi.
Ben buradayım, ben buradayım. Buradayım.
Offside'dasın ya.
Tamam artık değilim.
Aha.
Gel gel gel.
Offside'daydı.
<laughs> Bu arada, bu arada ne oldu söyleyeyim mi?
Oo.
Bu arada sen bana oradan attın ya, ben de sana tekrar aynı oyuncunu attım. Değil mi?
Evet.
Oradan sen bana attın, ben de sana attım ya, oradan sen gol attın.
Sence bu hangi ayağım, sağ mı sol mu?
<laughs>
Yorumlara yazın.
Ya ne saçma bir şey. Ama çok güzel. Aa, fotoğraf çekiliyor.
Bak be.
Gördün mü? Fotoğraf çekildi.
Evet.
Evet, çok güzel izleyelim. Çok güzel attı.
Sol
İki gol sen attın, bir gol ben attım. Bir daha atarsak öyle ben. Baksaydık ya gole. Konuşmakta, konuşmaktan susadım.
Ben de. Offside.
Hayır, hayır.
Yok değil. Offside değildi.
Aga be.
Şu şu şu.
Adamı koru. Hep aynı adam. Bir şey yok. Bir şey yok. Ben kaymadım.
Kim kaydı? Kendisi mi?
Maçtan sonra çarparım.
Arkadaşlar ne yapar? Terledim.
Bence pas verecek. Hayatımı koruyorum.
Bence uzağa atacak.
Benim de aklıma vardı.
Ver, ver, ver.
Bana ver.
Koş.
Ver, ver, ver. Ver, ver.
Ya ama ben bastım.
Ver, ver, ver. Ver, ver.
Offside'daydın dın dın dın.
Onu iki kişi nasıl alamadık?
Offside. Uf.
Yok, ben adama doğru gidiyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Ben de sonradan gelmeyi çalışıyorum.
Oo. Hayır.
Offside.
Orada tam orada tam sana gelseydi çok güzel oradan bir vursa.
Röveşata vursaydı.
Hı, öyle Ronaldo Ronaldo'ya röveşata vuruyorsun.
Evet.
Evet. Bu kayıtta bunu herkese gösterirdik değil mi zaten kamerada ya.
Değil mi arkadaşlar? Evet. Ben bir keresinde Rakitic'i öyle bir röveşata attım. Ben Ronaldo'yla röveşata gol attım ha.
Bana ver, bana bana ver. Ben de sıra. Bana ne, bana. Hayır, ne oldu orada? Sen sen mi yaptın onu? Ben yapmadım.
Neyse. Sen yaptın.
Ben yaptım.
Değil mi arkadaşlar?
Ben yaptım.
Sen mi? Hmm, tamam.
E sen yaptın ben yaptım.
Bitti mi maç?
İlk yarı. Değil mi arkadaşlar?
İlk yarı mı?
Evet. Daha devam.
Altıncı dakikada iyi, tamam.
Bunu biraz geç başlattık. Yoksa bu sekiz olurdu.
Bu bizim kale değil değil mi?
Ama bu ne varsa verir. Bak bak gidiyorum.
Ver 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 bana. Bana ver bana ver.
Offside'da offside'da.
Değil.
Şimdi de verdim. Ya bir pas verdi. Pas da top zaten.
Olsun, korner korner.
Tamam. Korneri ben kullanırsam sana pas vereceğim.
Ben veriyorum da olsun. Tam orta açtım.
Yanına gidiyordum ama.
Ay
Aha uzaklaştıracağım.
Ben çok bana pas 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 pas.
Al.
Bak ben bu taraf yan bak düz gidiyor bu. Gerçekten düz gidiyordu.
Hı, değil mi arkadaşlar?
Oyun kumandan bozuk. Yan gitmiyor.
Uf arkadaşlar. Şimdi nereye attı?
Aha ben yerde yuvarlandım, gördünüz mü orada?
Ben görmedim ama.
Faul hocam. Hocam faul var.
Hocam offside var.
Hayır, kime?
Evet. Haka be. Haka be.
Offside hiç sevmiyorum ben. Bence adam pas verecek.
Ben de.
Almalıyız. Hayır. Son anda.
Almalıyız. Aldım.
Al al al. Hadi.
Ne oldu?
İçinden geç top.
Değil mi arkadaşlar?
İçinden geçti. Bak bu video çok heyecanlı gibi. Size çek çekilmedi de.
Evet. Quaresma pas.
Bu size çekilmedi ama görmeliydiniz.
Evet.
Ben vurdum. Adam elini ucuyla kurtardı. Değil mi? Siz görmediniz.
Evet.
Ve faul yaptım ama kimse
Sema yüzünden.
ama kimse görmedi.
At. At.
Gideyim mi be? Sen şeydesin, offside'dasın.
Yo offside'de değilim gerçekten.
Bence offside'dasın.
Ver. Oha! Kendi kalesine.
Ama olsun, en son ben adama at. Olsun olsun. Ben atmış gibi oldu yani. Adamdan ben adamı atmadım, bakalım. Şimdi ne olmuş? Bak benim, ben gidiyorum. Gidiyorum.
Bu akılsız kaleci.
He, adamdan sekmiş. Anladım.
Ama neyse sen sayalım.
Yani evet.
Aha.
Oo, tekrar kaybettim.
Sıra bende gol sayısı. Yani gol atma.
Sen çok hızlı atıyorsun yani.
Tamam da topu alsak atarım da.
Ben aldığımda sana veririm.
Bana şimdi geri ver. Ar Şurada arkandayım ya.
Sen yoksun ki, arkamdasın.
Ver. Ya şut çektim ben orada. Neyse.
Evet orada bastım. Gördüm. Bastım orada ama gitmedi top. Gördük orada.
Değil mi arkadaşlar?
Sonra bunu izlerim, bunu orada var çünkü.
Evet.
Yani bu videoyu izlersek görürüz sonra.
Hı hı.
Bak bu maç çok güzel geçti şu an.
Hı hı. beş sıfır. Ben sana vereceğim alınca.
Az önce ben sağa kaydım. Haberin var mı? <laughs> Başka oyuncuna.
Yok.
Ben orada adama kaymaya çalıştım. Ben adamın içinden mi geçiyorum? Ne oluyor orada?
Al. Ya ben.
Önündeyim.
Offside'tasın.
Offside neyse oluyor? Burada ama offside mi oluyor? Noktası.
Yo.
Nereden oluyor offside?
Ya değişiyor en sonunda.
Çok saçma bir şey offside. Keşke offside olmasa. Çok güzel olurdu öyle olsa bence. Offside hiç sevmiyorum çünkü.
E, ben seviyorum.
Oo! Adam vuruyordu. Topa çaldı.
Arkadaşlar offside olmalı mı olmamalı mı?
Ver bana, bana.
Dur vereceğim.
Hayır.
Gol ya.
Gol. Adam bana işaret yaptı.
Üstünden atlama.
Adam bana şöyle bir şey yaptı.
Üstünden atlamak. Aa.
Oo.
Aha offside.
Oo çok güzel gitti. Ama çok güzel geldi.
Offside ama. Bak şöyle bir verdin değil mi arkadaşlar?
Hı hı. İki adamın da offside'daymış. İki adam da offside'daymış. İki offside kullanıyoruz. Bence pas verecek.
Bence atmayacak.
Atacakmış. Bir pas veriyor, bir atıyor bu arada. Değil mi? Ha. Offside olmaz olaydı ya.
Bunu kaleci kullanmaz.
Adam adam da offside yapmış. Adamın ayağı var.
Şimdi Sergio Ram Ramos. Sen nasıl diyorsun Ram Ramos?
Ramos. Ramos.
Ama sen Ramos diye bir şey diyorsun videolarda.
Yok, Ramos diyordum. Bir değişik bir şey diyordum. Hayır, adam ne yaptı? Bence adam faul yaptı.
Dur git.
Ver. Ver.
Hayır. Ama çok güzel atmadın mı?
Yetişemedim. Güzel attım. Hızlı koşmak gidiyorum da yetişemedim topa. Bu benim suçum değil. Sen ileri attın. <laughs> Çok ileri attın.
Yo. Oyunun şey yoksa gerçekte olsa şu hızlı yapabilirlerdi değil mi?
Yani evet.
Oyunun sorunu. Değil mi arkadaşlar? Değil mi?
Cristiano Ronaldo dedi.
Adı Cristiano Ronaldo.
Anne hayır. Ver ver ver. Di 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 di.
Verdim.
Oo, çok iyi verdim aslında. Tam, tam sana geliyordu. Kaleci neden çıkıyorsun? Aa, sen yaptın değil mi?
Evet.
Ben geri alıyorum. Geri kalene git.
Müdahale yapmaya geliyor kaleci.
Geri kalene git lan. Ben ben üç kere basılı tuttum ama.
Ne?
Üç kere basılı tutunca şey olmuyor muydu tekrar?
Oluyor. Bir.
Hiç gözükmüyoruz kameraya.
Gözüküyor ya. Tek güneş yok.
Yok biz gözükmedik. Biz görmedik. Kendimizi. Gözüktürmedik.
Ben gözüküyorum aslında değil mi arkadaşlar? Ver. Ver.
Vereyim mi?
Ver.
Son kararım mı?
Evet.
O zaman vermeyeyim. Tek şaka.
Hayır.
At at.
Of!
Bu arada orada ben de atabilirdim şuradayken. Bence atılabilirdi. Ama senin sıran da o yüzden ben sana verdim.
Yo sen sıranı aslında.
Oradan attın mı daha önce?
Attı.
Aa unuttum ben onu atmadım diye zannediyordum. Olsun bir şey olmaz.
Olsun.
Bir şey olmaz ya. Maç bitti mi?
Ya var yok ya, çok az kaldı sanırım. Yani.
Bir gol daha atak ya. Kaçız ki? Altı yedi olak bence. Yok daha varmış ya.
Daha varmış. Sırayla gol atmayalım ben.
Hayır. Hayır. Önüne gelen atsın bence. <laughs> Değil mi?
Oo yere düştüm ya.
<laughs> Bence önüne gelen at, atsın golü. Değil mi?
Mesela bunda kim atmalı?
Bilmiyorum isteyen atsın. Top sen, sen de isteyen at. Öyle yapak bence. Ne yapıyorsun?
Ha? Ben şuraya attım.
Bak bende bir kere oldu bende de. Ben de yan yaptım düz gidiyor bazen. Ahmet. Kumandalarında sıkıntım var. Bana versene. Ahmet bana versen önündeydim. Böyle yapmaya gerek yoktu. Arkadaşlar on dört dakika oldu.
on dakika. on dört, on dört, on değil.
on dört. on dört dedim de sen, sen duymadın biraz.
Hadi.
Hayır. Ne oldu orada? Ben bastım ya daha sonra attı.
Bilmiyorum.
Hayır.
Ben sana vereceğim birazdan.
Önündeyim. Hadi değilim. Ben offside'da mıyım?
Bilmiyordum, gelmedim.
Oo. Ben şuradayım. Şurada duruyorum. Offside'da mıyım?
Bilmem. Bilmem.
Yok. Geliyor. Bana ver istiyorsan. Bak şuradayım. Şurada. Bak önündeyim.
Ya ben of.
Hayır. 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 O ne oldu? Nereye atıyor?
Ya ben şuraya attım ama aa benden gelecek. Benden gelecek.
O adama.
Ne oldu?
Ahmet ne oldu? Kim kime kaydı?
<laughs> Ben kaymadım.
Ben sen mi yaptın? Sen yapmışsın, ben kaymadım.
Ya ben topu aldım. Ben gördüm, sen yaptın.
Bilmiyorum ben hangi oyuncuyla gittiğimi bilmiyorum. Ben şut vurmak için ben basıyordum ya ona. Ben miyim bilmiyorum. Ben de olabilirim. Tam şey yapmıyorum.
Bak burada. Bak burada.
Bence pas verecek.
Bence yazar.
Asa evet bana ver, bana ver, bana.
Aa! Dur hızlı ya, ben koşuyorum. Offside'dasın zaten.
Ne oldu?
Maç bitti.
Evet arkadaşlar, daha kapatma. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı like like.
Hayır kapatma. Ee, ve beğenin. Bir dahaki maçta kimle yarışacağımızı yazın. Kimle maç yapacağımızı. Biz ne olalım?
Tamam.
Karşı takım ne olsun?
Tamam hadi kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.